Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'ta evet tabii ki de yüz tane efs efsanevi ne alaka? yüz tane star hediyesi açacağız arkadaşlar. Hadi bakalım neler olacak? yüz tane nasıl nasıl olacak? İlkinden Ender, tamam. Bir de arkadaşlar yüz tane yani siz düşünün. Yani aça aça bitmez. Şu an üçüncüsünü açtık. dört. Hızlı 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 aç, açmaya çalışıyorum. beş altı. Tövbe estağfurullah, ne oluyor lan? yedi sekiz dokuz on. Valla ben, ben, arkadaşlar ben saymayı unuttum. Şu an on iki falan tarzı olması lazım da. Bu ne ya? O efsane bir star hediyesi. Bakalım ne çıkıyor. Ve Akakça Barley çıktı arkadaşlar. Ve de rozeti çıktı. İyi. on, on üçüncü yani on üçüncü de ilk efsanevimiz. E, Ender'e direkt bastığım zaman direkt çıktı. Ya nasıl söyleyeyim, direkt bekleyin. Bastım, tak diye efsane oldu işte böyle. Bir tane efsane çıktı. Bir tane daha çıkabilir. Burada arkadaşlar full böyle süper ender, ender falan gidersek destansı veya şey baya biraz kötü olur yani benim için. Yani yüz tane star hediyesi yani bir zahmet de iki üç tane ver yani şey. Ben şu an sadece süper ender, ender ve destansı gördük. Bir tane de efsane, bir tane de gizemli gördük şimdi de. elli kredi. Lan ben, belki buradan bir tane bin kredi falan çıkar da Charlie'yi alırız. Burada bin dokuz yüze düşmüş lan. Bir tane daha gizemliden kredi ver be. Sprey verdi, olsun. Şu an sadece hep e, şey gördük. Süper Ender ve Ender gördük en çok. Bir de destansı, gizemli iki tane falan gördük. Hadi be, bir tane efsanevi ya. Bir de arkadaşlar şu an era anam. Heh. Nasıl aldım ben de bilmiyorum. Valla arkadaşlar şu an bir tane yirmi, yirmi beş otuz tane açmışımdır şu an. Say, saymadım da böyle otuz beş falan olması gerekiyor. Yani bayağı bayağı var çünkü. <coughs> Elim ağrıdı arkadaşlar. Vallahi diyorum bakın, telefonu şu an koydum. Sadece tıklıyorum üstüne. Ya Charlie'yi istiyorum. Ee, o da verirse bütün karakterlerim olacak. yetmiş altı tane karakterim var şu an. Basıyorum. Ve sadece full Ender çıkıyor. Sadece full Ender çıkıyor. Ben de anlamadım. Çok değişik. Ya full Ender ve Süper Ender çıkıyor. Destansı da çok fazla göremiyoruz.
Hadi be kardeşim. üç dakikadır basıyorum. E, elim ağrıdı be. Bırakmak istemem. Belki gider mi der şimdi. E, onun için bir daha şimdi böyle ağ, ağlamayalım bebek gibi. <laughs> Şu an bir kırk olması gerekiyor. Çünkü el, elim ağrıdı. Hadi be. Bir tane e, efsanemiz görebilir miyiz? Bir de nedense hep sprey tarzı şeyler çıkıyor böyle. Burada sprey. Bu arada destanslar ne çıktı görmedim. <coughs> Ya abici full altınım oldu be. Allah Allah. <coughs> Evet. Basıyoruz arkadaşlar. Aha gizemliden güç puanı iyidir. Tabii ben şey istiyorum. Efsanevi sarı hediyesi de Charlie falan veya bin kredi falan çıksın da şey yapalım abi. Charlie'yi alalım ya. <coughs> Bu arada arkadaşlar bu arada e, full Ender ve Süper Ender gördük. Destans, full destansı Ender Süper Ender gördük. Gizemli üç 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 dört kere gördük. Hadi be. Ya abi ben fotoğraf çektim ki ya. Şu an el, elim ağrıdı arkadaşlar basmaktan. <coughs> Destansı. Ya be, belki bir umut be. Hadi be. Şu, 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 aha efsane bir sonunda. Hadi. Hadi. Bu ne? Vay böcek bek. Tamam çok iyi. İki tane yepyeni kostümümüz oldu. Çok iyi. Bu arada çok iyi. Ya ben Maggie kostümünü çok istiyordum. Vallahi şu an arkadaşlar bir elli altmış olmuştu büyük ihtimal. İkinci efsanemiz bayağı iyi. Belki bir tane daha efsane verir arkadaşlar böyle doksanda seksende falan. <coughs> Bu arada arkadaşlar ben böcek Meg'i çok istiyordum. Ee, al alamıyordum çünkü e, o, o kadar bende olmadığı için maalesef ki. Şunu hemen şöyle şey yapalım da bir dakika. Evet. <laughs> bir, bir, bir gizemli de görelim he. Ha oyun. Ne Supercell. Des destansından bıktım bu arada. <laughs> Tamam destansına bir şey vermiyorsun da kanka. Bir böyle gizemli görelim de. Böyle Charlie veya bir şey ne bileyim bir kredi falan tarzı bir şey var ya. Aa bitti mi? Bitti mi? Ne ara bitti lan? Aa ne ara bitti oğlum?
Gerçekten bitti mi? <laughs> Bu arada üç bin dokuz yüz bilmem ne kadar e, şeyim olmuş altınım. İyi haber. Ay. Bu arada arkadaşlar şaka maka ne ara bitti anlamadım yani. Ben daha hala elli altmış tane açtım sanıyorum. İki tane efsane iyidir be, ne olacak ki? Da yani e, kötü olur ya. Ya bir keşke güzel bir şeyler daha verebilirdi gibi. Bunu ne yaparız? bin sekiz yüz, üç bin dokuz yüz elli dokuzdan bin iki bin dokuz yüz elli oluyor. Bu aslında ba-, boxlayabilirim ama bunu da boxlayabilirim. Ee, evet. bin iki bin üç. O biraz zor ya, o yüzden. Şimdi arkadaşlar bir de bunun kalkanını alacağım. Sonra bin sekiz yüz beş basacağım. Vallahi arkadaşlar şimdi benim kaç tane kostümüm var bakalım hemen. <coughs> O otuz üç, otuz dört daha otuz, altmış, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, yirmi daha altmış yedi, <laughs> seksen yedi, bir dakika altmış yedi, yetmiş yedi, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz tane kostümüm var. Bayağı iyi arkadaşlar. Şimdi çıkan kostümleri gösteriyorum arkadaşlar. Akakça Barley çıktı arkadaşlar. <coughs> Bir de şey çıktı arkadaşlar. Böcek Bek çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomuza like, abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hadi görüşürüz ve bay bay. Ne ara bitti anlamadım.